Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şahane bir tarifle tekrar karşınızdayım. Patates çorbası yapacağız. Sütlü patates çorbası. Ancak e, bunun bizim çocuklarımıza etkisi ne olacak onu konuşacağız. Ancak her şeyden önce e, hepinize sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Beni takip eden, beğenen ve güzel dileklerini, isteklerini yerine getirmek üzere yorumlar yapan tüm arkadaşlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Ee, insanların hayatlarına dokunabilmek kadar güzel bir şey olmadığını tekrar anladım. Ve bu YouTube kanalını açmamdaki amacı e, gerçekleştirdiğimi düşünüyorum bu güzel yorumlarınız karşısında. E, herkese sonsuz teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Arkadaşlar, patates çorbası e, sizce bir şehriye çorbası gibi, her çorba gibi, şimdi genelde standart çorba bir kase iki kepçe çorba on beş gram karbonhidrat deniliyor ama deneyimlerime göre patates çorbası o şekilde olmuyor. Çünkü içerisinde un, süt ve patates, yani epey karbonhidratlı ürünlerle yapılan bir çorba. Ben genellikle patates çorbasına Defne kızıma e, öğün olarak koyduğum zaman şu şekilde hesaplıyorum. Yani onun karbonhidratını yaklaşık on beş gram değil de yirmi gram, yirmi beş gram gibi ortalama hesaplıyorum. Ve yanında e, bayağı karbonhidrat içerdiği için ve şekerini etkilediğinden dolayı e, genellikle et, köfte, tavuk şeklinde, yani protein yiyecek, e, yiyeceği zaman yanına çorba olarak karbonhidratlı bir çorba seçiyorum arkadaşlar. E, bu şekilde şekerini dengelemenizi sağlıyor ve bir zarar da görmüyoruz. Bu şekilde şekerimiz de gayet güzel çıkıyor çok şükür. E, tabii ki yani karbonhidratlı e, bir çorba diye bizim çocuklarımız patates çorbası içmesi mi? Elbette ki içsinler. Şimdi geçelim tarifimize. Arkadaşlar, tenceremizi ayarlayalım. Tenceremize bir kaşık e, tereyağı koydum. üç yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Tereyağı, yani bir kaşık dolu dolu bir kaşık değil, biliyorsunuz tereyağı biraz daha etkili oluyor arkadaşlar. O yüzden zeytinyağı daha çok tercih ediyorum. Ama lezzetli olması için de biraz tereyağı koymanın kimseye bir zararı olmayacağını düşünüyorum. Tereyağının da hakiki olması için özenle seçiyorum arkadaşlar. Soğanımızı kavuruyoruz güzelce. Hem çok basit, hem çok doyurucu, hem de çocuklarınızın her zamanki gibi şehriye çorbası, mercimek çorbası gibi çorbalardan sıkıldığına eminim arkadaşlar. O yüzden bu çorbaları da tercih etmenize yarar var. Nedir? O gün akşam yemeğinde köfte yiyeceksinizdir ya da et yiyeceksinizdir. Onun yanında arkadaşlar Neden olmasın güzel sağlıklı bir patates çorbası, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, soğanımızı biraz karamelize ediyoruz. Karamelize olan soğanlarımızın içerisine iki kaşık un serpiyorum arkadaşlar. Biraz da unumuzu kavuruyoruz kokusu çıkana kadar. Hem çok basit hem çok sağlıklı bir çorba. Arkadaşlar hepinizin afiyetle yiyebileceği bir çorba. Patateslerimizi koyduktan sonra sütünü ilave edeceğim arkadaşlar. Biraz patatesleri de koyalım, kavuralım onları da. Evet, çok fazla kavurmuyorum. Hemen patatesi de ilave ettikten sonra bir bardak kadar süt ilave ediyorum arkadaşlar. üç orta boy patates kullandım ben. Bir su bardağı kadar süt ilavesi yapıyorum. En önemlisi bence patates çorbasına en çok yakışan ve tavuklara en çok yakışan ve çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekliyorum arkadaşlar. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Patates biraz fazla tuz çeker. O yüzden iki kaşık kadar koyuyorum. Bence her yemeğe lezzet verdiğini düşündüğüm toz biber. Evet. Nasıl beşamel sosta bir tutam karabiber atıyorsak arkadaşlar çok az bir tutam karabiber lezzet verdiğini düşünüyorum. Ben baharatlarımızı seviyorum. Ülkemizin baharatları her şeye faydalı olduğunu düşünüyorum. Evet, baharatlarımızı da ekledik. Üzerine su, suyumuzu katalım. Patateslerin büyüklüğüne, ölçüsüne göre değişir arkadaşlar. Yaklaşık bir bir buçuk litre kadar da su koydum. Sütle birlikte toplam iki litre olmamıştır eminim. Tabii siz kıvamına göre ayarlarsınız arkadaşlar. Evet. Çorbamız hazır sayılır. Kaynayacak. Blender edeceğiz. Ve süslemek için biraz dereotu koyacağız. Bakalım nasıl olacak.
Enfes patates çorbamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu, lezzetli oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ancak bir şeye daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Patates çorbası dediğim gibi her normal çorbalar gibi on beş gram karbonhidrat olarak hesaplamayın. Örneğin bu akşamki Defne'nin yemeğinde bir kase, iki kepçe kadar küçük bir kase on beş gram değil yirmi gram karbonhidratmış gibi hesaplıyorum. Patates çorbası bir kase, yanında yüz elli gram kadar haşlanmış ve fırınlanmış et, yanında iki kaşık bulgur pilavı ve bir dilim kepekli ekmekle toplamda elli gram karbonhidrat almış olacak ve böylelikle şekerini de sabaha kadar dengelemiş olacak arkadaşlar. Hiç karbonhidratsız yedirmeyi sakın düşünmeyin. Çünkü bunlar, e, vücudumuzun ihtiyacı olan ve aynı zamanda da şekerimizi sabaha kadar dengeleyecek şeyler arkadaşlar. Bir sonraki videomda inşallah hipoglisemiyi de anlatacağım size. Biz annelerin eminim hiçbir zaman istemeyeceği şeydir hipoglisemi, düşük şekerdir. Sabaha karşı şekerinin düşmesini kesinlikle istemeyiz. Onun için lütfen arkadaşlar hesaplamalarımızı, yemeklerimizi, öğünlerimizi, proteinimizi, karbonhidratımızı ve lifli gıdalarımızı dengeli bir şekilde tüketilmesi için bunları lütfen sizler de deneyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.